Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Allahu Teala acılarımızı tatlılıklarla, imtihanlarımızı kolaylıklarla, yorgunluklarımızı dinlenmiş ruhlarla, yalnızlığımızı içinde Allah olan gönüllerle denkleştirsin, bir eylesin. Sevmek ne kadar güzel bir nimet ise güzel kardeşlerim, sevilmek de o denli değerli ve mükemmeldir. Kimliğimizi yitirdiğimiz bu günlerde, özümüze zarar verdiğimiz bu günlerde, ruhumuzu ötekileştirdiğimiz bu günlerde ihtiyacımız olan ne kadar güzel şeydir sevilmek, değer görülmek. Var olduğunu hissettiriyor adeta insana. Ben buradayım. Ben şu an yanındayım. Ne kadar güzel sevilmek. Duyarız, duyarsınız güzel kardeşlerim. Bir insandan başka bir insana bana dua et isteğini, arzusunu duyarız. Sanki dua isteyen kardeş lisanı haliyle şunu diyor. Kardeşim bana dua et. Bu taşıdığım hayatı kaldıramıyorum. Kardeşim bana dua et. Ben nasıl dua edeceğimi bilmiyorum. Kardeşim bana dua et. Ben nasıl yolumu bulacağımı bilmiyorum. Bu yüzden güzel kardeşlerim, dışarıda, ötede beride, aşağıda yukarıda, etrafınızda, yanından geçtiğin zaman yüzüne bile bakmayacağınız, bakamayacağınız insanlar gelip sizden dua istediği zaman hoşgörülü olmakta fayda var. Geri çevirmemekte o insanı fayda var. Kimdik biz peki güzel kardeşlerim? Kimiz biz? Sadece yemek içmek için yaratılsaydık Allahü Teala ekmeği sebep kılardı, sadece ekmekle doyabilirdik. Patatesi sebep kılardı, sadece patatesle doyabilirdik. Keza yumurtayı.
Allah bize gözlerimizi görsün diye rengarenk giyecekler, kulağımız duysun diye rengarenk canlılar, dilimiz tat alsın diye rengarenk tatlar, bin bir çeşit tatlar, envai çeşit görüntüsüyle, tadıyla, duruşuyla bize nimet veriyor. Yani demek oluyor ki biz bu dünyaya sadece doymak için gelmedik. Sadece yumruk kadar midemizi tatmin etmek için gelmedik. Kirli zevklerimizi tatmin etmek için gelmedik. Bu gibi resimlerde, bu gibi nimetlerin arkasındaki büyük resme baktığımızda Allahu Teala'yı görmek için ve o gördüğümüz Allahu Allahu Teala'nın rızasını almak için geldik. Bakıyoruz, evladımıza seviliyoruz, bunda bir sıkıntı yok. İlgileniyoruz, bunda bir sıkıntı yok. Evlada takılıp arkasındaki resmi unutursak, onu vereni bize vereni unutursak, haşa evladı Rabbimize kıyaslamış oluyoruz. Bir kalpte iki sevda olmaz. Allah bize işi veriyor. Git diyor, çalış diyor, mücadeleni ver diyor. Bunda bir sıkıntı yok. Eşini dostuna yedir içir, bunda bir sıkıntı yok. Evine rızkını götür, bunda bir sıkıntı yok. Ama biz bütün işe takılıp hadi onu yetiştireyim, hadi şuradaki ciroyu tamamlayayım, hadi şuradaki partiyi bitireyim, hadi on milyar, hadi yirmi milyar, hadi elli milyar. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yetişemeyeceksin. O hedeflediğin paraya yetişemeyeceksin. Yetişemeden öleceksin. Çalışmakta bir sıkıntı yok. Ama büsbütün işe dalıpsa, işin bize vereni, o işi bize nasip edeni unutursak, haşa kella iş ile Allah'ı kıyaslamış oluruz. Bunu giyeceklerden tutun, yiyeceklere kadar, Yaşadığımız evden tutun, sahip olduğumuz nimetlere kadar. Bugün bize bu nimetler verilmiş ise onlarla oyalanalım diye değil, onlardaki bereketi, nimeti görüp arkasındaki esas zatı görelim diye. Diyor ya, her geleni Hızır bil. Gönül kapını çalanı, her çalanı Allah Resulü bil. Gelen evine her misafir bereket bil, nimet bil. Bir kurtuluş bil, bir anahtar bil. Kimdik biz peki güzel kardeşlerim? Neydik? Sadece dünya zevklerine, dünyanın rengine, dünyanın koşturmasına, dünyanın meşgalesine takılmak için mi gönderildik? Görevimiz yok muydu? Yok muydu görevimiz? Günde beş vakit, yirmi dört saatte bir saat etmeyen beş vakti ağır mı zannediyorsun? Sana ağır mı geliyor? Tuttuğun oruçlar, verdiğin sadakalar, zekatlar sana ağır mı geliyor güzel kardeşim? Yaptığın ibadetler, ettiğin dualar sana ağır mı geliyor kardeşim? Söylediğin sözler, yürüdüğün yollar ağır mı geliyor sana kardeşim? Yaptığın işler, kullandığın sözler sana ağır mı geliyor kardeşim? Madem ibadetlerin sana ağır geliyorsa, sana cennetle müjdeli bir zattan bahsedeyim mi? Kimden bahsedeyim? Hı? Hazreti Ömer'den mi bahsedeyim? Hazreti Osman'dan mı bahsedeyim? Hazreti Ali'den mi bahsedeyim? Hazreti Ebu Bekir'den mi bahsedeyim? Übeydullah bin Talha'dan mı bahsedeyim? Hazreti Hatice'den mi bahsedeyim? Hazreti Ayşe'den mi bahsedeyim? Kimden bahsedeyim canım kardeşim? Allah Resulü'nden bahsedeyim kardeşim. İbadetlerden ağırlık olarak gördüğün ruhuna seslen.
Allah Resulüne münasır kılınan farzlar, gel bir bakalım bunlar neymiş. Kuşluk namazı, vitir namazı ve teheccüd namazı Allah Resulüne farz kılınmış beş vaktin yanı sıra. Kurban kesmek, her fırsatta kaçtığımız kurban kesmek Allah Resulüne farz kılınmıştır. Misvak kullanmak farz kılınmıştır. Hilim sahibi olmak, insanlarla istişare etmek, sayıca çok olsa bile düşmana karşı koymak, borçlu olarak vefat eden Müslümanların borçlarını ödemek, başladığı bir nafile ibadeti yarım bırakmamak, kötülüğü en uygun şekilde bertaraf etmek. Bunlar biz Müslümanlara da tavsiye edilmekle beraber Allah Resulüne aleyhissalatü vesselama farz kılınmıştır. Kimden bahsedeyim güzel kardeşim? Cennetle müjdeli olan Hazreti Ömer'den mi bahsedeyim? Bir gün Hazreti Ömer Allah Resulü'nün huzuruna çıkıyor. Allah Resulü soruyor Hazreti Ömer'e: Ey Ömer, bu dünyada en çok kimi seviyorsun Ömer? Beni ne kadar çok seviyorsun ey Ömer? Hazreti Ömer, Halife Ömer, seni annem ve babamdan daha çok seviyorum diyor. Olmaz ey Ömer, olmaz. Olmaz ey Ömer. Dünyadaki her şeyden, nefsinden, ruhundan, bedeninden, aklından, şuurundan daha çok beni sevmezsen bu sevgi olmaz ey Ömer. Eksik olur ey Ömer. Hazreti Ömer üzgün bir şekilde gerisi mi dönüyor? Düşünüyor, tefekkür ediyor. Vay ey Ömer, ben ne yaptım diyor kendi kendine. Tekrar günler geçiyor. Allah Resulü soruyor. Ey Ömer, beni ne kadar çok seviyorsun? Hazreti Ömer cevap veriyor. Halife Ömer, seni canımdan bile, nefsimden bile, anne ve babamdan bile daha çok seviyorum ya Resulallah diyor. İşte oldu. İşte bu sefer oldu ey Ömer diyor Allah Resulü.
Hazreti Ali'den mi bahsedelim kardeşlerim? Kimden bahsedelim? He? Hazreti Ali görüyor Allah Resulü bir köşede açlıktan kıvranıyor. Bakın, açlıktan kıvranıyor. Dayanamıyor Hazreti Ali. Dayanamıyor. Ağlıyor. Kendiyle hayıflanıyor. Allah Resulü bu durumdayken ben kendime mi mücadele vereceğim diyor. Bu arada Hazreti Ali de o durumda da daha aç. Ama Allah Resulü'nün açlığı onun açlığını unutturuyor. Gidiyor. Şu anki günümüzdeki çarşılarda, pazarlar gibi. Gidiyor bir hurma satıcısının yanına. Yardım edeyim diyor, çalışayım diyor. Tamam diyor. Çalış Hazreti Ali diyor. Çalış ey Ali diyor. Hurma küflerini kaldırıyor akşama kadar. Niye? üç beş hurma alabileyim diye. Allah Resulüne götüreyim diye. O ağır yükleri kaldırırken elleri yara bere içinde oluyor Hazreti Ali'nin. Velhasıl kelam işini bitiriyor. Ve işinin karşılığı olan ücret olan üç beş hurmayı alıyor avuçların arasına. Buyur ya Resulallah diyor. Buyur ya Resulallah. Buyur diyor. Allah Resulü bunu görünce tebessüm ediyor. Alıyor, yiyor. Bir yandan hurmayı yiyor, bir yandan Hazreti Ali'nin elindeki kanlara bakıyor. Bir yandan hurma yiyor, bir yandan kana da kullanıyor. Bunu fark edince Hazreti Ali, Allah Resulü'nün elindeki kanlara baktığını görünce ellerini saklıyor, arkaya götürüyor. Ve Allah Resulü diyor, sen beni çok mu seviyorsun ya Ali diyor. Ya Resulallah diyor, ben seni her şeyden daha çok seviyorum diyor. Allah şahit ki ya Ali, ben de seni çok seviyorum diyor. Kimden bahsedeyim kardeşim? Hı? Yetti mi? Kimden bahsedeyim? Zeyd bin Harise'den mi bahsedeyim? Taif olayını biliyorsunuz. Geçmiş sohbetlerden bahsettik. Küçücük çocuklar karşılığında ceplerinde, avuçlarında, poşetlerinde, çuvallarında taşlar var. Taşlar var, Allah Resulü'nü taşlıyorlar. Niye? İslam'ı davet etmek için. Niye? Şu anki bir yandan sıcak su akıp bir yandan soğuk su akıp rahatlıkla abdest alıp rahatlıkla namaz kılalım diye. Taşlanıyor Allah Resulü. Zeyd bin Harise Allah Resulü'nü korumaya çalışıyor.
Zeyd bin Harise'nin üzerine taşlar geliyor. Allah Resulü yoruluyor, yine taşlayarak kaldırıyorlar çocuklar. Allah Resulü yere düşüyor, taşlanarak çocuklar Allah Resulü'nü zorla kaldırıyor. Zeyd bin Harise kendini unutmuş, kendini bırakmış, Allah Resulüne siper oluyor. Allah Resulüne cephe oluyor. Taşlar geliyor. Zeyd bin Harise ağlıyor. Duyanlar zannedecek kendisi için ağlıyor. Hayır. Eli yüzü yara bere içinde. Buna rağmen, o ana rağmen bir Allah Resulüne taş geldiği için ağlıyor. Neden o taşı engel olamadım diye ağlıyor. Kimden bahsedeyim kardeşim? Kimden bahsedeyim güzel kardeşim? Hazreti Hatice'den mi bahsedeyim? Hı? Hazreti Hatice'den mi bahsedeyim kardeşim? Hazreti Allah Resulüne ayetler geliyor. İlk ayet oku, İkra. Alak suresinin ilk beş ayeti geliyor. Ve korkuyla, endişeyle, ürpertiyle ne oluyor? Hatice'sinin yanına gidiyor Allah Resulü. Ört üstümü diyor. Ört üstümü diyor. Ya Hatice diyor. Ört üstümü. Hazreti Hatice üstünü örtüyor. Bu üst örtmenin bir benzer olayı da Hazreti Hatice'nin başına geliyor. Ayetler geliyor dedim ya, korkulu ve endişeli bir şekilde. Düşünün, gideceği ilk kapı, son kapı, Hatice'sine koşuyor Allah Resulü. Ört üstümü diyor. Ve buna benzer olay Hazreti Hatice annemizin de başına geliyor. Hatice annemiz son günlerini biliyorsunuz çok güzel varlıklıydı, çok zengindi. Ama ömrünün son günlerini fakirlikle bir çadırda, bir sedirin üzerinde hasta bir şekilde can vererek kapattı ömrünü. Üç gün boyunca çadırdan çıkmadı Allah Resulü. Hazreti Hatice'nin başında bekledi. Allah Resulü Hazreti Hatice'ye, ben sana hiç gün yüzü göstermedim değil mi Hatice diyor. Ben sana hiç gül, güzel bir gün göstermedim diyor değil mi? Ben sana fakirliği getirdim. Ben sana huzursuzluğu getirdim. Ben sana açlığı getirdim. Bir gün yüzü bile göstermedim değil mi Hatice'm diyor.
Hazreti Hatice annemiz güçlükle konuşuyor. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyor. Ben en güzel günlerimi senin yanında geçirdim ya Resulallah. Ben bütün mal varlığımı seninle aç olmaya adadım ya Resulallah diyor. Ondan sonra nasıl ki ilk ayet geldiğinde Allah Resulü ört üstümü dediği zaman Hazreti Hatice'miz örttü üstünü. Son nefesini verdiği zaman da Hatice annemizin üstünü bu sefer Allah Resulü örtsün. Kimden bahsedeyim? Hazreti Ayşe annemizden mi bahsedeyim? Kimden bahsedeyim? Hazreti Ay- Hatice annemiz vefat etmiş. Ayşe annemiz de evlenmiş Allah Resulü. Her zaman Hazreti Hatice'den bahsediyor. Dünya bir yana, Hazreti Hatice bir yana diyor. Hazreti Ayşe kadın dayanamıyor. Ya Resulallah diyor. Neden hep Hatice'den söz ediyorsun diyor. Ben daha gencim. Ben daha güzelim. Allahu alem manen söylüyorum. Ben daha kabiliyetliyim diyor. Olmaz diyor. Ya Ayşe olmaz diyor. Siz İslamiyet'in en güzel çağlarında benim yanımda oldunuz. Ama Hatice'm diyor, en zor anlarımda, en yokluk anlarımda, en açlık anlarımda, en acılı anlarımda yanımda oldu diyor. Bir gün yine böyle bir durumdayken çadırlar kuruluyor. Soruyorlar sahabeler. Nereye kuralım çadırı diyor Allah Resulüne. Allah Resulü kabristanı gösteriyor. Hatice'min karşısına kurun diyor. Hatice'min karşısına kurun diyor. Gece oluyor. Sahabeler yatıyor. Allah Resulü biliyorsunuz onun uyuma şeklini, sağ tarafa, dizleri içe doğru, bir eli başının ucunda, uzaktan öyle kabristana Hazreti Hatice'ye bakıyor. İç çeke çeke uykuya dalıyor ve ağlıyor. Kimden bahsedeyim güzel kardeşlerim? Allah'a olan aşkından mı bahsedeyim Allah Resulü'nün? Bizim gibi duygusal bir şarkı dinleyince ağlamazdı Allah Resulü.
Duygusal bir dizi, ağlatan bir sahne izleyince ağla, ağlamazdı Allah Resulü. Bir film izleyince ağlamazdı Allah Resulü. Gece oluyor, ayakları şişene kadar namaz kılıyor Allah Resulü. Dili kuruyana kadar dualar ediyor. Gecesi ağarana kadar ibadetler yapıyor ve ağlıyor. Neyden ağlıyor? Allah'a olan aşkından ağlıyor. Neyden bahsetmeliyiz güzel kardeşlerim? Neyden bahsetmeliyiz? Çok şeyler yitirdik güzel kardeşlerim. Çok şeyler yitirdik. Yanı başımızdaki güzellikleri unutup, cennet mekan ülkemizi unutup, yan odadaki dostlarımızı unutup, eşlerimizi unutup, çocuklarımızı unutup, misafirlerimizi unutup, komşumuzu unutup, yıkık bir şeye sahip olmaya çalışıyoruz. Ölümü unutuyoruz. Hakikati unutuyoruz. Allah'ı unutuyoruz. Ve Allah'ı unuttuğumuz bu dünyada korkarım, öteki dünyada Allah da bizi unutacak. Korkuyorum. Burada her fırsatta unuttuğumuz Allah öteki dünyada o da bizi unutacak. Mücadelemizi vermeliyiz güzel kardeşlerim. Mücadelemizi sonuna kadar vermeliyiz. Bu maçı bitirmeliyiz. Evet zor. Evet imtihanlarımız zor. Mücadelemiz zor. Yorgunuz. Ruhumuz yorgun, bedenimiz yorgun. Ama umudumuz baki. Ümidimiz baki. Aşkımız ebedi. Sabretmemiz lazım. Ümit etmemiz lazım. Ancak bu şekilde bir yere varmak gerek. Bırakalım artık siyasi çekişmeleri, futbol fanatikliğini, Instagram'daki gereksiz videoları, paylaşımları. Yönelelim artık Rabbimize. Yok Allah'tan başka bir yurt. Yok Allah Resulü'nden başka bir yol. Ve yok, yok duadan başka güzel bir teslimiyet. Namazdan başka güzel bir arkadaş. Eşimizden başka güzel bir yoldaş.
Dilimizi törpüleyelim. Kalbimizi törpüleyelim. Ruhumuzu törpüleyelim. İnşallah bu sohbetler, inşallah bu sözler hepimize bir küpe olur. Hepimize bir kurdale olur, yüreğimize takar ve hiçbir zaman unutmayız. Ancak bu şekilde bir yere varabiliriz. Yaşadığımız kadar yaşamayacağımızın garantisi olmayan bir dünyada Allah son nefesimizin yanı sıra her nefeste iman nasip etsin. Yarınımızın ne olacağı bu dünyada Allah her saniyemizi kendine dönük bir yol eylesin. Allah gelecek ömrümüzü geçmiş ömrümüzden hayırlı eylesin. Allah ebeden hepimizden razı olsun inşallah. Sürçülisan ettiysek affola. Allah yar ve yardımcımız olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha. Men.